Navorish videosu beğenildi ha. Bir iki kere yorum okudum o konu hakkında. İyi abi, iyi yani. Öndeysen özellikle bayağı iyi. Sürekli bir şeylere vurayım öylesine. Bayağı cooldown'ı kırılıyor ve her tarafa E atabiliyorsun lan. Bütün map açık oynayabiliyorsun yani. Çok broken olmalı aslında. Bütün map açık abi neredeyse o build'de. 5-5 saniye niye düşüyor mesela? Garip de o, evet. Özel maç bulmaya çalışıyormuş gibi şu an LoL öyle bir hava var. Tabii verdiği, kaybetmemi istediği oyunları kazanınca bir şaşırdı muhtemelen. Bu hesaba ne oldu bizim ya? Elo'da maç bulmamasının imkanı yok. Bak, satranç sayfasını açtığım gibi maç buldu. Murphy. Murphy deriz bu işlere. Zeri bu ara çok görüyorum, neden? Bence kompetitif için biraz metaya ucundan girdi. Girme sebebi de bence swap durumlarında fena değil. Map'te hızlı hareket ettiği için, bir de diğer özelliği de bence defansif eşya alabiliyor ve kendini iyi koruyor. Duvarlardan kaymak büyük olay yani. Fearless'ta mesela adamlar Kai'Sa Vi yaptılar sana diyelim. Xayah banlı veya oynanmış. Bir anda Zeri çıkabiliyor öyle bir durumda. Ben uzayayım, kendimi koruyabileyim tarzı veya Nocturne. Dün mesela Kalista oynadı şu genç çocuk G2'ye karşı. Picklere bir bakayım da. Neyse, Kai'Sa oynayalım. Evet, Karmine Corp'un AD carry'si oynadı. Karşıda Nocturne kompu vardı. Belki de ondan şüphelendi. Tam draft'ı hatırlamıyorum ama kendini koruyabilecek nadir AD'lerden de o durumda. Bir de lane swap'lar değil bence. Duvardan kayma, base'den gelen move speed'le ikinci duvara kadar koş, duvardan zıpla. Wave kaybetmiyorsun neredeyse yani. Hiçbir zaman o kadar ağır lane kaybetmiyor o yüzden. Ezreal Sona. Öyle level'lar kolay olmaması lazım. Sona ne kadar iyi pick olmasa da. Lane'den çıkınca falan ama bizim ikili daha fazla katkı sunar diye düşünüyorum. İki tane AP char aldılar Kai'Sa'mı görüp ya. Bizim takım da ayrı mal yani. Hadi tempoyu tutuyorum. Çok iyi değil buraya ama lane için. AD gideceğiz gibi duruyor. Ne var AD build'de? Ya on hit yapabiliyoruz Kraken Guinsoo. Ya Yun Tal artı crit yapabiliriz. Bu adam fena bir oyuncu değildi sanki. Mage support oyuncular arasında. Oyuna birkaç tane Grandmaster kaçmış. Az önceki eloları, az önceki lobileri geçtik diye günler sonra Grandmaster atıyor yani lobimize. Ne güzel. Karşı bot lane daha iyi oynayacaktır şimdi. Cevap veremiyorum arkadaşa. Bir anda swap atmamız lazım normalde, biliyor musun? Müthiş olur. Let's swap mı? Bot top mı? Wow. Oğlum bak, ben High Elo'da oynamış bir adam değilim bayağıdır. Buralarda lane swap'lar normal diyorlardı. Harbiden ilk swap'ımızı atıyoruz galiba. Victor ne olur dinleme yayını yani. Duyulmasın daha iyi.
Yeah. Yine gidiyorum ya. Ne zaman dive'layabiliriz acaba? Bu adam ilk 3 minyonu alamadı sonuçta.
I will make a difference.
Burayı dive'layabilmek lazım uygun vakitte.
I can make a difference here. I came to
Bu adam lane'e girebilecek sanki bu sefer. Ve Leona'mızın base atıp artık botu coverlaması gerekmiyor muydu acaba? Leona gitmen gerekmiyor mu kanka şu bota ya?
I don't understand. The void consumes.
Hatta kimse yokken Darius da gelmeyecekken çoktan base atıp bence bota gitmeli bizim adam. Siktir ya. Adam biraz level alabildi. Bayağı kirli. Tırpanı unuttum o yüzden siktir ya dedim. Şuraya çocuğa falan git Allah aşkına, ben lane'de durayım. Olmuyor mu? Leona niye gitmiyor kanka? Abi üf. Support'un IQ geride kaldı galiba.
Found you.
Niye yapıştı böyle bana herif anlamadım. Ya bir pullamak istiyorsun, bir pullamak istemiyorsun. Kanka ben hiç sevmiyorum böyle oyuncuları. Ne yaptığını bilmiyor ya.
Good hunting I hold our ground.
Bence çok çok kötü geçiriyoruz şu an oyunu.
You are Feed the beast, or be its meal.
Yürümeye devam et arkasında.
Stay the course.
Oyunun normal halini bilmeyen adama swap attırırsan kanka daha büyük sıkıntılar oluyor işte. Bakınız Leon'a yani. Yok, ben gidiyorum. Normalde nedir abi oyunda? AD'nin ihtiyacı yoksa senin varlığına gidersin başka lane'e mesela. En basit olaylardan biri.
Fine.
Çok yapıştı bu oyun bana bu adam. Ölme lütfen artık. Adam hiçbir şey bilmiyor kanka.
Not waste
Denediği play falan şurada, yediği hitler, 2v2'si yok. Map movement yok. Hiçbir şey yok çocukta. Bot olarak flame yiyoruz şimdi. Bravo amına koyayım. Adam Raptor'ın da amına koyduğum şuursuzu.
Then run when I can't.
Forceladığın play'e bak. Raptor'ın da karşı jungle var. The fuck.
Tekrar base'e gitmek zorundayız. Vlad'ın flame atmasını burada support'a atsa adam %100 haklı ya.
Skin grows
Bot mod yazıyorsa mal işte ama.
It needs to feed.
Ne bot? Koç.
Could I be next?
Dive'ını coverla. Ya Darius'un top'a gelmediği belli, tamam mı? İlk wave'i alamayacak zaten. Bota gidecek veya mid'e gidecek. Leona'nın base atıp yürümesi lazım 2 level'da falan bota. Olay o yani. Ona kızması lazım.
A moving target.
Kızacaksa. Çenesini kapasa daha iyi tabi.
Get up and stand firm.
Drake'i oynamalıyız bence. Bence oynayalım. Leona
It's a trap. Be ready.
6 level Leona en geride oynuyor. Skirmish'i. Fıkra bitmiştir.
Next time. Shut down.
Bu pingler ne amına koyayım ya.
An enemy has
Niye sakin olamıyorlar hiç?
I need to get
Drake'i de çalmışız. Nice. Tırpan almadığımız için şu an Q Evolve yok ama.
An enemy has been slain.
Tik bir tık ara. Maalesef burayı oynama diye bir şey yok. Beni de öldürdünüz aptal aptal pingleriniz yüzünden ya. Burayı oynama diye bir şey yok abi.
It's a good day.
Ally has been slain.
Aptal aptal işler ya. Aptal aptal işler. Leona'yı bırakıp çıkacağız. Çok basit kanka.
Specially directed.
Çok basit yani oranın çözümü. Evolve'u daha fazla geciktirmek istemiyorum.
Your turret has
İleride Terminus olur bu. Kraken tercihi neden yaptım? Yani AD gitmek dışında bir çarem yok.
Is a
Kai'Sa'yı gördükleri halde takımım double AP aldılar mid top'a.
shut down.
Bravo.
I was
Normalde base atmak isterim ama bu play'in için şöyle yapacağız. O pingleri attıktan sonra gelmiyor ama. Keşke base atsaydım. Hata oldu. Eh. Buradan uzayalım. Agalar. Ne dersiniz bu işe? Nasıl ben tanklıyorum orada kanka? Bir ekstra güzel bir play oldu bu arada. Dive inisiyatifi iyi oldu bayağı. Bir anda ağır win duruma geçti oyun. Bayağı üstünüz bence.
Oyuncuların mekanik seviyesi fena arttı yalnız Grandmaster lobiye geldiğimizde. Özlenmiş insan görmek.
Only
Niye Drake'i almıyoruz la Lee? The fuck, bro? Üçüncü Drake bu la. Go. Yok. Okey. Bu Drake'i niye almadık ama var ya bu playleri hiç beğenmedim ben. O direkt ölmeleri lazım. Geleceksen gel oğlum, beni yerler burada. Bak bir tur daha outplay ettim. Bu kadar yani.
An enemy has
Shutdown'um da var benim. BB.
been
Shutdown'u nasıl korudum biliyor musun? Gözü bendeydi pezevengin sürekli. Yapamadı. Lee'sini bayağı yaşattım aslında orada. Viktor'a az vurduk ama o fight'ta ve flash'ı falan kaybettim.
Primary target kill.
Map'te Vlad yok. Mid Prio'yu önemsemedim o kadar, o yüzden. Bunu pek kullanamam şu an.
The suit hunts in the meta. An enemy has been slain. Hold that line. Attack that advance.
Ultiyi tuttuğumuzda bayağı iyi oldu.
Aha. Yetişemiyorum adama. Çiçek toplama işi AD carry'de.
Now,
Yok mu?
ally has been slain.
O adam niye ölmedi lan 3 saat?
Shut down. Godlike.
Kanka onu tutturursun ama be. Hex flash atsan da yarıyor işe be. Verdik koca shutdown oğlum Ezreal'a. Onu da yaparsınız ama beyler yani. Ben biliyorum burada engage yiyeceğimi adamla. Çok yakınsınız yani. Sen o adamdan dayak yiyeceksin kanka. Gate'le geliyorum.
Turret has been destroyed. An enemy has been slain.
Tüh.
Stay alert. Has destroyed.
Nice. Sezonun ilk high elo'su oğlum. Bak çok garip şeyler gördüm yani. Pat diye yok swap atalım falan diye konuşuyordum. İlk defa swap oldu. Normalde bazı matchup'larda atılması lazım solo queue'da. Meta böyleyken. Ama supportlar yine bildiğimiz gibi. Adam bence ya çoktan Darius'u Blue'da öldürüyoruz ya orada. Daha lane'e giremez. İlk 3 minyonun XP'ni alamayan adam zaten lane'e giremiyor genelde. Dive'ı kolay yiyor çünkü. İlk 3 minyonu almayı cheese'lemeye çalışıyorlar genelde competitive veya mid lane'e gidip oranın XP'sini alıyor top laner'lar. Ve ona gitmiyor. Ama onun dışında Atakan'ı aldık. Adamlar çiçek işini bana saldılar mesela. Bu da bence efficient. Sen niye gidip o rollerde çiçeğe vuruyorsun? Bıraksana AD carry'e, yüksek attack speed zaten vursun AD carry, çiçekleri alsın. Adamlar bıraktı, işine baktı direkt bana. Şeyi bana toplatacaksın. Mekanikleri de çok iyiydi adamların. Ya Sylas, Lee Sin falan bence mekanik olarak bayağı iyilerdi. Öyle bir olay da var. Sylas parçaladı oyunu da. Biz de boş adam değiliz oğlum. Sezonun ilk tryhard oyunuydu gerçekten. Bir anda yabancı kaldım. İlk defa öyle oyun görüyorum yani. Çok fazla atmayabilir bizi bu lobilere. 370 puanız o kadar yüksek değil elomuz hani de. En azından hani Grandmaster'daki bazı oyuncuların oyunu oynayabildiğini görmek güzel oldu. Yani şey oldu birazcık. Aa, Grandmaster'a çıkarsam ciddiye alıp gerçekten becerebilirsem insanlarla oynayabilirim.
You gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind and get on with your life.